Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir video ile beraberiz. Funny montaj videosu. Biraz kısa oldu yani. Elimde bir tane video vardı böyle fail. Bir tane video vardı, ondan böyle biraz editleyip funny montaj gibi bir şey yapmaya çalıştım. Biraz kısa oldu, bu yüzden de kusura bakmayın. İleride yani diğer yeni videolar falan geldiğinde daha iyi bir şekilde, yani daha güzel bir şekilde daha iyi bir funny montaj yapmayı düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, iyi eğlenceler, iyi seyirler.
Seviyorum. Seviyorum. Kelebekler gibi uçuyorum. Sen benim yanımdaysan, sen benim için mutluysan. Na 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 seviyorum. Kelebekler gibi uçuyorum. Arkadaşlar ben yeni kanal açtım arkadaşlar.
Arkadaşlar yeni video cumartesi gelecek arkadaşlar. Yeni videosunun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, bilmiyorum ne yapacaksınız arkadaşlar ama arkadaşlar bilmiyorum. Artık cümlemin yüzde anasını saçma olan şu.
%1 video %99 arkadaşlar. En örnek alıyorum.
Bekle, şakaydı. Ya o zaman adam ol.
Ama sen veletsin.
Bir dakika.
<laughs> Buraya hunharca gülen adam <laughs> diyor. Onu da oraya koy. Aza düştü.
Yalnız ben yanıyorum.
Yanıyorum.
Sus sus. Please.
Geberiyor.
Abi benim tek şüphem niye kılıcı böyle tutuyor? Çükünde tutuyormuş gibi azıcık böyle.
Özürlü gibi.
Ya yeter, ne kadar yandım.
Ateşli velet. <laughs> Kanka. Neyse zaten video tam olmamıştı.